Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi sunulan yeni yasa teklifi, emeklilere yönelik önemli düzenlemeler içeriyor. Teklif, özellikle emekliler arasındaki maaş farklarını gidermeyi ve maaş hesaplama sisteminde kırklı değişiklikler yapmayı hedefliyor. Bu düzenlemeler, emeklilerin ekonomik olarak daha rahat bir yaşam sürmesini sağlamayı amaçlıyor. Mevcut sistemde, farklı yıllarda emekli olan vatandaşların maaşları arasında ciddi farklar bulunuyor. Yeni yasa teklifi, bu adaletsizliği ortadan kaldırmayı hedefliyor. Özellikle intibak düzenlemesiyle maaş hesaplamaları, eski ve yeni emekliler arasında eşit bir standarda oturtulacak. Teklifte, emekli maaşı hesaplamasında kullanılan aylık bağlama oranının %70'e çıkarılması öngörülüyor. Buna ek olarak, 25 yılın üzerindeki her çalışma ile için %2'ye kartış yapılacak. Böylelikle uzun süre çalışarak emekli olan vatandaşların maaşları daha yüksek seviyelere ulaşacak. Maksimum bağlama oranı ise %90 olarak belirlendi. Bu düzenleme yalnızca yeni emekli olacakları değil, mevcut emeklileri de kapsayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan SGK maaş alan tüm emekliler için yeni hesaplama yapılacak. Ancak geçmişe dönük ödeme yapılmayacak ve yeni maaşlar yasanın yürürlüğe girdiği tarihten itibaren geçerli olacak. Teklifin yasalaşması durumunda emeklilere iki ayrı zam uygulanması planlanıyor. Temmuz ayı enflasyon farkı zammı tüfe oranına bağlı olarak maaşlarda düzenleme yapılacak. İntibak zammı. Yeni maaş hesaplama sistemine göre maaşlarda ek artış sağlanacak. Bu iki düzenleme sayesinde emeklilerin ekonomik koşulları büyük ölçüde iyileştirilecek. Yeni yasa teklifinin hayata geçmesi, emeklilerin yalnızca bugününü değil, gelecekteki yaşam standartlarına da güvence altına almayı hedefliyor. Milletvekili tartasız, bu düzenlemenin sosyal adaletin sağlanmasında önemli bir adım olduğunu ifade ederek, emeklilerimizi hak ettikleri yaşam koşullarını sunmak devletimizin öncelikli sorumluluğudur dedi. Sonuç olarak TBMM'ye sunulan bu teklif, emeklilerin ekonomik yükünü hafifletmeyi ve yaşam standartlarını yükseltmeyi vaat ediyor. Teklifin yasalaşması, milyonlarca emekli için umut verici bir adım olacak gibi görünüyor. Mevzu sistemde farklı yıllarda emekli olan vatandaşlar arasında ciddi gelir farklılıkları bulunuyor. Yeni yasa teklifi bu eşitsizliği ortadan kaldırmayı hedefliyor. İntibak zamı sayesinde maaşlar, enflasyon ve ekonomik büyüme oranlarına göre yeniden güncellenecek. Teklif, maaşların güncellenmesinde Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı tüketici fiyat endeksi ve gayri safi yurt içi büyüme oranlarının %100'ünün dikkat alınmasını öngörüyor. Bu yöntem, maaşların ekonomik koşullara uygun hale gelmesini sağlayacak ve emeklilerin satın alma gücünü koruyacak. Yeni düzenleme kapsamında, maaş hesaplamasında kullanılan aylık bağlama oranı %70'e yükseltilecek. Ayrıca 25 yılın üzerindeki her çalışma yılı için ek yüzde 2 oranında bir artış sağlanacak. Maksimum bağlama oranı ise 90 olarak belirlendi. Bu değişiklik özellikle uzun yıllar çalışarak emekli olanların daha yüksek maaş almasının önünü açacak. Düzenleme yalnızca yeni emekli olacakları değil mevcut emeklileri de kapsayacak. Sosyal güvenlik kurumundan maaş alan herkesin geliri yeni sisteme göre güncellenecek. Ancak geriye dönük ödeme yapılmayacak ve zamlar yalnızca yasa yürürlüğe girdikten sonraki maaşlara yansıtılacak. Bu düzenleme, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmekte kalmayacak, aynı zamanda maaşlar arasındaki adaletsizlikleri de giderecek. Uzun yıllardır gündemde olan maaş farklılıklarına çözüm getiren bu yasa teklifi, emekliler için umut verici bir adım olarak görülüyor. Sonuç olarak, yeni yasa teklifi, emekli maaşlarında adil bir düzenleme yapılmasını ve ekonomik koşullara uyum sağlanmasını hedefliyor. Teklifin yasalaşması durumunda, Milyonlarca emekli daha iyi yaşam koşullarına kavuşabilir. 2025 yılı itibarıyla emekliler için beklenen önemli bir düzenleme hayatı geçiyor. TBMM'ye sunulan yeni kanun teklifi, emekli maaşlarına yapılacak intibak zammı ve maaş hesaplama sistemindeki köklü değişikliklerle emeklilerin yaşam kalitesini artırmayı hedefliyor. Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız tarafından hazırlanan yasa teklifi, yalnızca yeni emekli olanları değil, mevcut emeklileri de kapsayacak şekilde maaş artışı sağlanmasını öngörüyor. Şu anki maaş hesaplama sistemine göre, farklı yıllarda emekli olan vatandaşlar arasında ciddi ilgili farkları bulunuyor. Bu adaletsizliğin ortadan kaldırılması amacıyla intibak zammı devreye alınacak. Yeni yasa ile birlikte, eski ve yeni emekliler arasındaki maaş farkları giderilecek ve herkes eşit koşullar altında maaş alacak. Bu düzenleme, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmenin yanı sıra toplumsal adaletin sağlanmasına da büyük katkı sağlayacak. Teklifte, Emekli maaşlarının hesaplanmasında kullanılan aylık bağlama oranının artırılması planlanıyor. Mevcut sistemde %60 olan bağlama oranı %70'e yükseltilerek emeklilerin maaşlarının artırılması hedefleniyor. Bu, emeklilerin daha fazla maaş almasını sağlayacak ve geçim sıkıntısını azaltacak. Ayrıca 25 yıl ve üzeri çalışma süresine sahip emeklilere ek %2 oranında maaş artışı sağlanacak. Bu artış, uzun süre çalışarak emekli olan vatandaşların daha yüksek maaş almasını sağlayacak emekli maaşları, ekonomik büyüme ve enflasyon oranlarına göre güncellenecek. TÜİK tarafından açıklanan tüketici fiyat endeksi ve gayri safi yurt içi büyüme hızının %100'ü dikkate alınarak maaşlarda yapılacak düzenleme, emekli maaşlarının ekonomik koşullara uyumlu hale gelmesini sağlayacak. Bu adım, maaşların yıllık enflasyon karşısında erimesini engellemeyi ve emeklilerin daha insanca bir yaşam sürmesini sağlamayı amaçlıyor. Yeni yasa teklifinde, emeklilere iki ayrı maaş artışı yapılması öngörülüyor. Bunlardan ilki enflasyon farkı zammı olacak. Temmuz ayında tüfe oranına bağlı olarak maaşlarda düzenleme yapılacak ve emekliler enflasyon oranı kadar maaş artışı alacak. İkincisi ise intibak zammı olacak. Bu artış maaş hesaplama düzenlemesiyle sağlanacak ve emeklilerin maaşları daha adi bir şekilde güncellenecek. Yasa yürürlüğe girdiğinde ne olacak? Kanun teklifi TBMM'de kabul edilip resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe girecek. Cumhurbaşkanlığı uygulamanın detayları hakkında açıklamalar yapacak. Ancak, yeni maaş düzenlemesinin geçerli olabilmesi için geriye dönük ödeme yapılmayacak. Yani, emekliler yalnızca yasa yürürlüğe girdikten sonra yeni maaşlarını alacaklar. Yeni düzenleme ile emekliler, hak ettikleri adil maaş alacak ve maaş farkları ortadan kalkacak. Ayrıca, uzun süre çalışarak emekli olanlar daha yüksek maaş alacak ve sistemdeki adaletsizlik giderilecek. Emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmek için yapılan bu düzenleme, Uzun yıllardır beklenen bir adım olarak büyük önem taşıyor. Emekliler, maaşlarının enflasyona ve ekonomik büyümeye paralel olarak arttığını görmek istiyorlar. Bu teklif, emeklilerin toplumsal refahı artıran, eşitlikçi ve adil bir düzenleme talebini karşılamak için önemli bir fırsat sunuyor. Sonuç olarak, emekli maaşları üzerine yapılan bu düzenlemeler, yalnızca maaş artışlarına değil, aynı zamanda emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi ve gelir eşitsizliklerini azaltmayı hedefliyor. Mevcut düzenlemeye göre daha adil ve ekonomik koşullara uyumlu bir maaş sistemi emeklilerin beklentilerini karşılayacak ve onları daha sağlıklı bir ekonomik düzeye kavuşturacak. Bu yasayla birlikte emeklilerin yaşam koşullarında önemli bir iyileşme bekleniyor. Peki, sizce emekliler için yapılan bu düzenleme yeterli mi? Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlarınızla paylaşabilirsiniz. 2025 yılı itibarıyla emekliler için beklenen önemli bir düzenleme hayatı geçiyor. TBMM'ye sunulan yeni kanun teklifi, emekli maaşlarına yapılacak intibak zammı ve maaş hesaplama sistemindeki kırplı değişikliklerle emeklilerin yaşam kalitesini artırmayı hedefliyor. Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız tarafından hazırlanan yasa teklifi, yalnızca yeni emekli olanları değil, mevcut emeklileri de kapsayacak şekilde maaş artışı sağlanmasını öngörüyor. Şu anki maaş hesaplama sistemine göre, farklı yıllarda emekli olan vatandaşlar arasında ciddi ilgili farkları bulunuyor. Bu adaletsizliğin ortadan kaldırılması amacıyla intibak zammı devreye alınacak yeni yasa ile birlikte eski ve yeni emekliler arasındaki maaş farkları giderilecek ve herkes eşit koşullar altında maaş alacak. Bu düzenleme, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmenin yanı sıra toplumsal adaletin sağlanmasına da büyük katkı sağlayacak. Teklifte, emekli maaşlarının hesaplanmasında kullanılan aylık bağlama oranının artırılması planlanıyor. Mevcut sistemde %60 olan bağlama oranı, %70'e yükseltilerek emeklilerin maaşlarının artırılması hedefleniyor. Bu, emeklilerin daha fazla maaş almasını sağlayacak ve geçim sıkıntısını azaltacak. Ayrıca 25 yıl ve üzeri çalışma süresine sahip emeklilere ek yüzde 2 oranında maaş artışı sağlanacak. Bu artış, uzun süre çalışarak emekli olan vatandaşların daha yüksek maaş almasını sağlayacak. Emekli maaşları, ekonomik büyüme ve enflasyon oranlarına göre güncellenecek. TÜİK tarafından açıklanan tüketici fiyat endeksi ve gayri safi yurt hasıla büyüme hızının %100'ü dikkate alınarak maaşlarda yapılacak düzenleme, emekli maaşlarının ekonomik koşullara uyumlu hale gelmesini sağlayacak. Bu adım, maaşların yıllık enflasyon karşısında erimesini engellemeyi ve emeklilerin daha insanca bir yaşam sürmesini sağlamayı amaçlıyor. Yeni yasa teklifinde, emeklilere iki ayrı maaş artışı yapılması öngörülüyor. Bunlardan iki enflasyon farkı zammı olacak. Temmuz ayında, tüfe oranına bağlı olarak maaşlarda düzenleme yapılacak ve emekliler enflasyon oranı kadar maaş artışı alacak. İkincisi ise intibak zammı olacak. Bu artış maaş hesaplama düzenlemesiyle sağlanacak ve emeklilerin maaşları daha adil bir şekilde güncellenecek. Yasa yürürlüğe girdiğinde ne olacak? Kanun teklifi TBMM'de kabul edilip resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe girecek. Cumhurbaşkanlığı uygulamanın detayları hakkında açıklamalar yapacak. Ancak yeni maaş düzenlemesinin geçerli olabilmesi için geriye dönük ödeme yapılmayacak. Yani emekliler yalnızca yasa yürürlüğe girdikten sonra yeni maaşlarını alacaklar. Yeni düzenleme ile emekliler, hak ettikleri adi maaş alacak ve maaş farkları ortadan kalkacak. Ayrıca uzun süre çalışarak emekli olanlar daha yüksek maaş alacak ve sistemdeki adaletsizlik giderilecek. Emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmek için yapılan bu düzenleme, uzun yıllardır beklenen bir adım olarak büyük önem taşıyor. Emekliler, maaşlarının enflasyona ve ekonomik büyümeye paralel olarak arttığını görmek istiyorlar. Bu teklif, emeklilerin toplumsal refahı artıran, değişiklikçi ve adi bir düzenleme talebini karşılamak için önemli bir fırsat sunuyor. Sonuç olarak, emekli maaşları üzerine yapılan bu düzenlemeler, yalnızca maaş artışlarına değil, aynı zamanda emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi ve gelir eşitsizliklerini azaltmaya hedefliyor. Mevcut düzenlemeye göre daha adil ve ekonomik koşullara uyumlu bir maaş sistemi emeklilerin beklentilerini karşılayacak ve onlara daha sağlıklı bir ekonomik düzeye kavuşturacak. Bu yasayla birlikte emeklilerin yaşam koşullarında önemli bir iyileşme bekleniyor. Peki, sizce emekliler için yapılan bu düzenleme yeterli mi? Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlarınızla paylaşabilirsiniz.